Merhabalar. Yeni Model Y'yi her yerde görmeye başladınız. Tabii bizim kanalda da eksik olmaması lazım. O yüzden ben de çekiyorum. Ancak bu videoda daha çok yeni gelen şeylerden bahsedeceğim. Arabayı çoğu kişi biliyor zaten. Dışarıdan başlıyorum önce. Öncelikle şu ön kamerası. Bu ön kamera yeni bir şey. Kendini temizleyebilen, içeriden, ekrandan temizleyebildiğiniz bir özellik. Bu hem F S D'de kullanılabilecek bir özellik, hem de e, arabanın daha iyi sürüşünde faydası olacak bir özellik. İkincisi aracın dış dizaynı. Bu aracın dış dizaynında yapılan değişikliklerle, aerodinamik değişikliklerle sıfır yirmi üç olan sürtünme sıfır yirmi ikiye indirildi. Bu büyük bir gelişme. E, aynı zamanda tabii bu yüzde dört olarak e, range'i arttırdı. Yani arabanın menzilini arttırdı. Bu önemli. İkinci özellik bu. Onu bakarız detaylı. Ancak diğer en önemli özellik ise aracın frenlerinde yapılan değişiklik. Yapılan değişiklik nedir bu frenlerde? Aracın e, daha e, iyi durma mesafesini kısaltan, artı amortisörlerin daha yumuşak olmasını sağlayan bir fren sistemi ve amortisör sistemi kullanıldı. Bu tekrar önemli bir gelişme. Kameralar zaten Hardware dördü destekliyor. Onun dışında arabanın dışında değişiklik nedir? Arabanın arkasında yapılan şu değişiklik. Model Y'lerde, Model Y'lerde en çok e, kaza yapılan yerlerden biri de şurası. Buraya ayrı bir parça yaparak e, tamirini kolaylaştırdılar. Küçük ama önemli. Artı şurayı da ta-, aşağıdaki tamponu plastik yaparak e, tamir maliyetlerini düşürdüler. Güzel bir şey. Son olarak dışarıdan söyleyebileceğim kullanılan cam. Bu cam yenilendi. Hem e, yalıtımı iyileştirdi hem de aracın daha iyi bir ısı yalıtımı olmasını sağlayan bir değişiklik.
Oo, bayağı büyük.
Onunla da bitmiyor.
Evet. Altı da boş değil mi?
Şu altına
Ha.
bir çocuk sığıyor. Yani şuraya bir çocuğu yatırırsın yani. Bak
Evet.
Frank'ta yapılan bir değişiklik var. Artık drenaj şeyi koymuşlar. Şu. Bunu açıp bunu buzdolabı, buraya buzu doldurun. Aşağıdan akıyor. Yani buzdolabı gibi kullanabilirsiniz bunu. Bu yoktu önceki versiyonda. Bu da bayağı oldukça geniş, bayağı bir şey alıyor. Bunlar dışarıdan. Şimdi gelelim içeriden oldu. Önemsizlerden başlayayım. Bence önemsizlerden bir tanesi şu ekran. Bu ekrana Bluetooth'la bağlanıp orayı izleyebiliyorsunuz. Zaten bu Model S'te ve Model X'te olan bir özellik. Bence olmasa da olurdu ama yapmışlar. Diğer özellik ise şudur. Yani manuel olan şu koltukların aşağı indirilip çıkartılması artık şu tuşla, şuradaki, şuradaki tuşla yapılıyor. Göstereyim size. Eğer şu koltuk buna yakınsa, yani bu eğilirken bu yakınsa bu kendini ayarlayıp kendini öne çekiyor. Bu tamamen yazılımla yapılmış bir şey. Zaten oynadı, fark ettiniz bilmiyorum ama tekrar bunu eski haline alalım. Bunlar yapılan değişiklikler. Gelelim içeriye. İçeride yapılan değişiklikler ve bakalım anahtarı bulabilirsek. Bir kere şu ekran değişti. on beş inçten on beş nokta dört, küçük bir değişiklik ama e, işe yarayacak bir değişiklik bence. Ekran böyle can, daha canlı kuruyor. Daha bir iPad havası olmuş. E, onun dışında burada ne var? Dediğim gibi iç sessizlik önemli bir hale geldi. Amortisörlerin yumuşak hale gelmiş, gelmiş olmasından kaynaklı bir iyileştirme var. Onun dışında böyle işte şurada yapılan bir takım değişiklikler olmuş. Artık anahtarı kullanıyorsanız, yani telefonu kullanmayıp ekranı kullanacaksanız buraya koymanız gerekiyor. Yani şurada durmasına artık gerek yok. İçeride yapılan değişiklikler dediğim gibi ekran on beş nokta dörde büyütüldü. Ee, ambiyans eklendi. Şu ambiyans, ben bu ne kadar önemli tartışılır ama bunun en önemli bence faydası e, şu akustik camın yalıtım ve e, ısı yalıtımında ve ses yalıtımında yenilenmiş olması ve yalıtımın iyileştirilmesiyle beraber üç desibellik bir fark oluyor özellikle yüz on kilometre hızda. Bu çok büyük bir, yani küçük görünebilir ama önemli bir değişiklik. E, bu araçlarda zaten en çok şikayet edilen şey iç yalıtım sesi ve amortisörlerdi. Bunlardaki yapılan değişikliklerle araba gerçekten bir öne, bir daha iyi bir hale gelmiş oldu. E, bu dizayn değişikliklerinden kaynaklı bahsetmiştim. E, yüzde dört bir verim artışı, bu da menzile yansıdı. Ölçülen değerlerde on beş nokta üç kilowatt gibi bir şey yakıyor yüz kilometre hızlarda. Bunlar e, aracın gelişmiş noktaları. Araba yani ileriye gitti, geriye gitmedi. Ses sistemi on dört speaker'dan on altıya çıkarıldı. Zaten çok iyiydi Tesla'nın. on altı ile gerçekten şimdi e, telif olduğu için e, müzik deneyi yap- yapamıyorum ama çok iyi bir hale gelmiş. Premium'un üstüne çıkmış. Yani bu Harmanları, Meridyenleri daha iyi bence. Yani ses sistemi olarak. Son olarak ön kameranın olması da güzel bir şey. Demin göstermiştim. Klima sisteminde de Ee, şöyle açalım klimayı. Klima sistemine yeni eklenen bir özellik var. Swing. Yani şuna bastığınızda artık klima sağa sola, yani şurada şöyle sağa sola swing mode activated oluyor. Izgaralar sağa sola hareket edebilir hale geliyor. Bu eksik bir özellikti. Buna bu eklenmiş oldu. Sonuç olarak yani bu yeni Model Y'de yapılan gelişmeleri anlattım. Arabanın içinde ve dışında yapılan önemli değişiklikler var. Ben özellikle iki konu önemli benim için. Birincisi iç tasarım, iç dizaynın, yalıtımın iyi olması, yalıtımın iyi olması. Bunda çok büyük ilerleme var. E, amortisörlerin yumuşak olması. Zaten sürüşte bir şey değişmemiş. Aynı batarya paketi neredeyse. Bir değişiklik yok. Performans olarak da aynı. Beklemeye değer mi? Yani ikinci el Tesla'yı uygun fiyata buluyorsanız bence alabilirsiniz. O da çok iyi bir araba. Yani ama eğer yeni bir araba alacaksanız beklemenizi tavsiye ederim. Ee, zaten diğerini isteseniz de alamıyorsunuz yeni, yani eski modeli. Ee, güzel bir araba olmuş. İleriye gitmiş, geriye gitmemiş. Hayırlı olsun herkese. Sevgiler.